Arkadaşlar, bugün sizlerle basket oynayacağız arkadaşlar. Size söz verdiğim gibi basket potasıyla boks torbasını aldım arkadaşlar. 2-3 saat sonra da boks torbası videosu gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bak, şurada bir şey var ya. O şey işte basket potası. Ona topla gol atmaya çalışacağım arkadaşlar. Kamerayı iyi yapayım şöyle. Tamam arkadaşlar. Böyle. Şimdi atıyoruz. Çok iyi değilim. O yüzden 3 tane atmaya çalışacağım sadece. Atamadık. Yine deneyelim. Bu da olmadı arkadaşlar. Bugün başka bir yerde çekiyorum arkadaşlar. Değişiklik olsun diye. Oh be, atamadık yine. Çok kötüyüm ben baskette ya. Attım arkadaşlar. İlkini attım. Hemen 3 biterse 5'ini yaparım. 5 tane yaparım herhalde. Ah be, yine olmadı. Arkadaşlar olmadı yine. Bir tane daha. Yine olmadı arkadaşlar. Ah. Değdi ama tekrar döndü. Ve attım 2. Kalede burada. Biraz bu video bitince de kaleden video gelecek. Hemen. Ve 3'ü de attık arkadaşlar. 5 yapacağım. Hemen bittiği için 5 yapacağım. Ah be, bu olmadı arkadaşlar. Bu olmadı. Bu da olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar dördüncü atmaya çalışıyoruz. Ah be. Arkadaşlar potayı düşürdük. Takalım yine hemen. Taktık yine. Ya Mişa, ne yapıyorsun kız sen burada? Mişam gelmiş kameranın önüne. Arkadaşlar özür dilerim hepinizden. Şimdi ben buraya atıyorum ve dördüncüyü de attık. Basketbolu öğrenmem gerek. Bir de böyle atayım. Oh be. Yine atayım. Ah be. Yine olmadı arkadaşlar. Şimdi tekrar atıyorum. Son anda. Az daha giriyordu arkadaşlar. Ve 5'i de attık. 10'a çıkartalım. 10 da bitsin. 10 da bitsin. Ve 6. Arkadaşlar basketbol ustası oldum. Bu olmadı.
Arkadaşlar yine pota düştü. En iyisi yok. Böyle olsun tekrar. Düşerse tekrar takarız zaten. Şu an 6 tane attım. Ve 7 oldu be. Arkadaşlar 7 oldu. İşte bu arkadaşlar. Olmadı. Bir kez daha ve 8 oldu. İçinde kaldı arkadaşlar top. Ve 9 oldu bu sefer. Arkadaşlar o da düşüp düşüp duruyor ya. Perde olduğu için perdeye takılıyor. Yine atamadık. Yine olmadı. Ve 9 oldu. Arkadaşlar son bir tane kaldı. Ve 10 oldu. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Videoyu beğenirseniz de beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay. Top. Lay lay lay.